Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Pass kutu açılımı yapacağız. Arkadaşımın hesabındayım. Arkadaşım da yanımda. Çok araba sesi gelebilir çünkü sokaktayız. Şu anda zaten sokaktayız ve önce Sörfçü Karl'ı alarak başladık ve Sörfçü Karl geldi. Hemen şöyle tıklayalım, gelsin. Evet, geldi. Şimdi Buzz'ı alacağız. Allah, yanlışlıkla altına dokundum. Neyse. Altında gelmiyor. Heh, geldi. Ondan sonra yanlışlıkla büyük kutuya da dokunduk. Hep yanlışlıkla bir yerlere dokunuyoruz. Şimdi de Buzz'a gidelim ve Buz'ı aldık. Buzz şu anda arkadaşımın hesabında etkin. Ve şimdi de doğuştan kötü Buzz'ı da aldık. Şu anda kutu açılımı başlamıştır. Onu söyleyeyim. Ve savaş kutusundan başlıyorum. Ondan sonra savaş kutusu yine. Hiçbir şey çıkmıyor zaten. Biz megaları en son açacağız. Oranımızı yükseltip. Şimdi şuradan altın alalım hemen. Ondan sonra büyük kutu. Ondan sonra savaş kutusu. Ondan sonra yine büyük kutu. Arkadaşlar, hiçbir şey çıkmıyor. Şu anda büyük kutudan devam ediyoruz. Ve yine boş. Savaş kutusu boş. Büyük kutu o da boş. Evet. Büyük kutu açıyoruz yine, hep büyük kutular birikmiş. Ondan sonra savaş kutusu. Bu arada arkadaşlar, elmasların neden önceden alındığını sorarsanız, hep yorumlarda soracaksınızdır kesin. Onu biz bu Brawl Pass'i alabilmek için yaptık. Aldık hepsini. Ondan sonra da Brawl Pass'i etkinleştirdik. Ve arkadaşlar, hala kutular boş çıkıyor. Artık Brawl Pass'li şeyli karışık açacağım. Totem olsun. Ve arkadaşlar, hala hiçbir şey çıkmadı. Yani buna şaşırdım yani. Hiçbir şey çıkmıyor şu anda ve daha 24.deyiz. Evet, devam edelim. Şarjımız şöyle biraz hızlı açalım. Arkadaşlar, şimdi yanlışlıkla bastım. Büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, savaş kutusu, savaş kutusu, savaş kutusu, savaş kutusu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu. Arkadaşlar, hiçbir şey çıkmıyor gerçekten. 29. kademeye kadar geldik. 30.dakini açayım, totem olsun. Ve 5 yazdı arkadaşlar. Totem bile işe yaramıyor şu anda ya. Çok kötü gidiyoruz.
Cidden ben bu kadar şanssız hesap görmedim. Şu anda gidiyoruz, bakalım nereye kadar gideceğiz. İşte gidiyoruz hala. Büyük kutuyu da ve Bel çıktı arkadaşlar.
Yes.
Beli çıkardık.
Yes.
Benim hesabımda olmayan arkadaşımın hesabına çıktı. Şu anda Bel çıkardık ve devam ediyoruz.
Yeah.
Ve bakalım daha neler çıkaracağız. Bayağı çok şey çıkacak bence yani.
Az çıkar.
En az 3 karakter çıkacak çünkü Buzz'la bir, Belle'le bir, bir de Griff'le Albayrak da çıksa tamam yani. Ben tamam diyeceğim.
Arkadaşlar bu arada tek yazarsa direkt karakter.
Aynen. 6 yazarsa karakter çünkü hiç açılmadık. Aksesuar falan yok. Bu arada yanlışlıkla Mega'yı açtım. Hemen devam edelim. Savaş kutusu. Hızlı hızlı açacağım bir şey gelsin diye. Gelmiyor. Hızlı da açsak yavaş da açsak gelmiyor. Bu arada şarjımıza da bakalım bitmesin. Altına aldık. Ve büyük kutudayız yine. Beli çıkardık. Beli çıkardık. Ve bunları da aldık. Ya 5 yazıyor ya. Ama olsun, daha yukarıdaki şeylerimiz var. Şunu da açalım.
Nerede kuş yukarıda benim telefon kalmış. Eczanede alayım.
Arkadaşlar devam edelim. Şimdi bas, al bas. Arkadaşlar boş çıktı. Şimdi şu güç puanını bırak. Aç büyük kutuyu. Şey gelmedi. Tamam, ben devam edeyim. Bitti. Şimdi yukarıdaki şeyleri açmaya başlayalım. İlk başa dön. Ve başlayalım. İlk mega kutuyu açalım. Boş çıksa bile açmış olduk. Bakalım büyük kutudan bir şey çıkmaz. Tabii ki de arkadaşlar hiçbir zaman. Şimdi güç puanını... Allah, yanlışlıkla çıktık ya. Hayır. Arkadaşlar şey delirdi biraz. Buradayız. Büyük kutudayız ve yine boş arkadaşlar. Büyük kutu var. Büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu. Şu pinleri de alalım arada, kaynatalım hemen. Başka pin var mı? Şu var.
Ondan sonra şu var. Ondan sonra şu var. Ondan sonra arkadaşlar ilerlediğimizde altın var. Altın çok önemli. Altınsız hiçbir şey olmuyor. <sighs> Evet, devam edelim. Bir daha büyük kutu. Okey yapan pin. Allah, bunu yanlışlıkla aldık. Mega kutuyu yanlışlıkla bastım. <laughs> Devam edelim. Ondan sonra şu. Ondan sonra şu. Ondan sonra şu. Ondan sonra arkadaşlar pinleri alarak devam edelim. Aldık. Doğuştan kötü bazın şeyini. Sonra şunu da aldık. Alttaki altını da alalım yani. Tamam dur, ben devam edeyim artık. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini alıyoruz. Ay çok yoruldum basmaktan. Arkadaşlar şimdi internet çekmiyor ya. Heh. Bu arkadaşlar yine boş ve devam ediyoruz. Köpek çıktı. Pin çıktı. Büyük kutu ve büyük kutuda bas bakalım. Evet, büyük kutu da boş çıktı arkadaşlar her zamanki gibi. Şu alttaki 500 taşı şeyi de al. Tamam, onu da al. Tamam. Pinli pinli gidiyoruz arkadaşlar. Şunu da aldık ve bitti. Şimdi mega kutuları açmaya başlıyoruz. Ve ilk mega kutudan 6 yazdı.
Alt yazdı. Karakter.
Byron çıktı.
Byron.
Güzel.
Yeah.
Byron güzeldir yani. Bende var ama arkadaşıma da çıktı. Şu ana kadar 3 karakter ile gidiyoruz. Devam ediyoruz. Ondan sonra şurada var. Bir de altınlar da var. Bundan da 6 yazarsa arkadaşlar tamamdır. Onu da yazmadı zaten. Niye yazsın yani?
Bir daha vermez.
Aynen. Alalım altınları. Altınları da bir saf gümüş falan alırız. Aa boş çıktı, sinirlendim. Şuradan şu altın. Önce Brawl Pass'ın o tarafta varsa onları alalım. Heh. Bu var. Ondan sonra hadi çabuk. Ondan sonra altın var yine. Altınlar bayağı güzel oluyor. Ondan sonra şu var. Ondan sonra arkadaşlar boş çıktı gördüğünüz gibi. Heh, orada bas bakalım. Arkadaşlar yine 5.
Evet, devam edelim. Devamında da oh, mega kutu. Arkadaşlar 5 yazıyor ya. 5 yazıyor. Sadece 2 karakter mi çıkardık yani? Sadece 2 karakter mi verdi bize çıkaracak? 2 karakter olmaz ama ya. Şuradan çıkacak, şuradan çıkar. En sondaki mega kutudan çıkacak hadi. En sondaki megadan çıkacak.
Dur. Seçince açacağız. Dur. 3 kere sekecek.
Bekle, dokun dokun yazınca.
3 kere sekecek.
Tamam. 2 3'te bastık.
Aga.
Tamam.
Şimdi pin paketi.
Aynen. Şimdi bir pin paketleri arkadaşlar bas.
Ben açacağım.
Diğerini de ben açarım. Ve kızgın kızgın bir de el sallayan çıktı. Diğerini de ben açayım. Diğerinde de bir şeyler çıktı arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. 3 tane karakter çıkardık.
Evet arkadaşlar, like atın.
Bakın 3 tane karakter çıkardık yani. Gerçekten çok güzel bir video oldu.
Tıkla.
Yani izlenmesini bekliyorum. Hepinize güle güle ve görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.